Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuhu. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû yevmen turca'ûne fîhî ilallah. Sümme tuvaffâ kullu nefsin mâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: La ye'hudu ahadun şibran minel ard bi gayri hakkı illa tavvekahu'llahu ila seb'i aradin yevmel kıyame. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Hak Cuma günümüzü mübarek eylesin. Okuyacağım Kul ve Kamu Hakkı isimli hutbeden en güzel bir şekilde istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin bütün insanların haklarını ve dokunulmaz bir şekilde kabul ettiğini bütün cihana ilan etmektedir. Her alanda ve her şartta adaletli olmayı, hakkı üstün tutmayı, helal haram hassasiyetini gözetmeyi emretmektedir. Kul ve kamu hakkına riayet etmeyi, haksızlığın ve zulmün karşısında yer almayı öğütlemektedir. Hayatımızın tamamını kuşatan sorumlulukların başında kul hakkı gelmektedir. Kul hakkına riayet etmek, Cenab-ı Hakk'a olan imanımızın gereğidir. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman kul hakkı konusunda son derece hassas olmalıdır. İnsanların canına kastetmenin, namusuna, şeref ve haysiyetine dil uzatmanın kul hakkı ihlali olduğunun her zaman bilincinde olmalıdır. Müslüman gerek gerçek hayatta, gerekse dijital mecralarda gıybet etmez, laf taşımaz, dedikodu yapmaz, yalan söylemez, iftira atmaz, İnsan onurunu, onurunu rencide edici, yuvalar yıkacak her türlü söz ve davranıştan sakınır. Hakkında kesin bilgiye sahip olmadığı konularda konuşmaz. Hak duyarlılığı Müslümanın en temel özelliğidir. O ana baba hakkını gözetir. Eşine ve çocuklarına iyilikle muamele eder. Akraba ve komşularının hukukuna riayet eder.
Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Peygamberimizi örnek alan bir mümin ticaretini aldatma üzerine yapmaz. Alırken de satarken de dürüst davranır. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmaz. Fırsatçılık yaparak kazancına haram bulaştırmaz. O ne bir başkasının malına göz diker, ne de insanları aldatarak mallarını gasp eder. Müslüman daima hakkı ayakta tutar. O işçinin hakkını gözetir. Ücretini alın teri kurumadan öder. O işinin de hakkını verir, aldığı ücretin de helal olması için var gücüyle gayret eder. Rızkını temin ettiği yere asla zarar vermez, ihanet etmez. Aziz Müslümanlar, kul hakkının toplumun bütün kesimlerini ilgilendirdiği alan ise kamu hakkıdır. Kamu hakkı sadece hayatta olanlara değil, henüz dünyaya gelmemiş çocuklarımızın, tüyü bitmemiş yetimlerin, muhtaç, garip ve kimsesizlerin de hakkıdır. Kamu hakkını ihlal etmek çok büyük bir vebaldir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve men yaglul ye'ti bima galle yevmel kıyame. Kim devlet malına hıyanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir.
Müslüman her alanda kamu hakkına riayet etmelidir. Rüşvet, stokçuluk ve kara borsacılıktan uzak durur Müslüman. Müslüman kamu hizmetini sorumluluğu ağır bir emanet olarak görür. Müslüman işine özen gösterir. Devlet malını gözü gibi korur, asla israf etmez ve devlet malını gasp etmez. Hizmet sunduğu insanlara karşı anlayışlı ve sabırlı davranır. Kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasına yapmaz. Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde bizleri şöyle uyarır. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Eğer alırsa kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna dolar. O halde aziz kardeşlerim, hiçbir ayrıcalığın olmadığı, haklı ve haksızın mutlaka ortaya çıkarılacağı, herkese hakkının tam olarak ödeneceği mahşer gününde mahcup olmamak için kul ve kamu hakkını ihlal etmekten şiddetle sakınalım. Titizlikle uzak duralım. Herhangi bir hak ihlalinde bulunmuşsak hak sahipleriyle mutlaka helalleşelim. Unutmayalım ki kul ve kamu haklarını ihlal edenleri hak sahipleri bağışlamadıkça, haklarını helal etmedikçe Allah Teala da bağışlamayacaktır. Hutbemi bir ayeti kerime ile bitiriyorum. Öyle bir günden sakının ki o gün hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra herkese kazandığı amellerin karşılığı tas tamam verilecek ve onlara asla haksızlık yapılmayacaktır.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tazimen li nebiyhi ve tekrimen li fekameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasarad din ve ahdul men hazelel müslimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena iğfir lena ve livalideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, münkerden, fenalıktan, azgınlıktan, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Allahu Ekber.